Çocukların emzirilmesiyle ilgili iki ayet var diyor. Birincisinde Ahkaf suresi on beşinci ayette otuz aydan bahsediyor Allah. Lokman suresi on dördüncü ayette de sütten kesilmesi iki yıl içinde olur diyor. Birinde otuz ay, birinde yirmi dört ay.
Evet, Bakara suresi, Bakara suresinin iki yüz otuz üçüncü ayetinde de iki yıl diyor.
Bu iki ayet. Evet.
Evet. Şimdi o, o Lokman suresinde otuz ay dediği çocuğun em, emzirme suresi değil.
Burada herhangi bir sorun var diyor.
Ve hamluhu ve fisaluhu selâsûne şehran diyor. Hamluhu çocuğun insan olarak annesinin ta, annesi tarafından taşınması. Yani şimdi bir kadın ade, hamile, hamile olduğu zaman belli bir zamana kadar çocuk ona yük olmaz. Allahu Teala hamlen hafifen diyor. Hafif bir hamilelik. Yük olmaz. Ama ne zaman ki on altı haftalık olursa çocuk annesine yük olmaya başlar. Artık o andan itibaren hareket eder, şunu yapar, bunu yapar, artık dış dünyaya karşı duyarlıdır. O ruhun üflendiği andan itibarendir o. Tam insan olmaya başladığı andan itibaren, o andan itibaren annenin rahminde altı ay kalır çocuk. Onun için ve hamlu ve fisalu selâsûne şehran dediğiniz zaman o otuz aydan altı ayı çıkarırsanız geriye kaç ay kalıyor?
yirmi dört yine çıkıyor.
İşte bu yirmi dört ayda çocuğun sütten kesilmesi için tanınan en son süredir. Tamam mı? Onun için öbür ayette de Estağfirullah vel validâtu yurdi'ne evlâdehunne havleyni kâmileyni, anneler evlatlarını iki tam yıl emzirirler. Limen arâde en yutimmer radâ'a, emzirmeyi tamamlamak isteyen için. Ama daha erken kesmek istiyorsa bir kadın çocuğunu sütten eşiyle anlaşmak şartıyla keser. Kendi başına değil, eşiyle anlaşır, ondan sonra keser.
Evet. Bir de bu konuda e, gelen sorulardan bir tanesini de ben aktarayım.
Neyse. Çünkü ayette öyle diyor. Diyor ki ve in neydi? Yo hamleyn kâmileyn menadüm falan oldu. Ve alel mevlûdi lehu rizkun ve in arâda fisâlen an terâdin minhuma ve teşâvurin. Karı koca çocuğun sütten kesilmesini karşılıklı rıza ve müşavereyle, istişareyle eğer kararlaştırırlarsa felâ günâh aleyhima, ikisine de bir günah yoktur.